Merhaba arkadaşlar. Bugün yoğurt çorbası yapacağım. Konya'nın meşhur yoğurt çorbası. Evet, gördüğünüz gibi BİM'deki helke yoğurt, et suyu, yumurtanın sarısı, ben beyazını koymuyorum. Bir çay bardağı pişmiş nohut, bir çay bardağı buğday ezmesi, biz buna yarma diyoruz. Ve mercimek, bu da çiğ, hiç pişmemiş. Ve unumuz. Evet, yapmaya başlıyorum. Yoğurdumuzu tencereye boşaltıyorum. Yumurtayı koyuyorum. 1, 2 kaşık un koyuyorum. Nohutları atıyorum. Mercimek ve buğday. Karıştırıyorum. Ve suyumu döküyorum. Evet. Kıvamını kaynadıktan sonra ayarlayacağım. Evet, ocağa koydum. Kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Piştikten sonra kıvamını ayarlıyorum. Katı olursa biraz daha sıcak su, et suyu koyacağım. Hiç durmadan karıştırıyorum. Yoksa kesilir. Evet, çorbamızı karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, çorbamız kaynıyor. Evet, çorbamız pişmek üzere. Isınan et suyunu, daha doğrusu kaynayan et suyunu çorbamıza döküyorum. Şimdi çorbamızın tereyağını eritiyorum. 2 kaşık yeterli. Evet, tereyağımız olmak üzere. Bir kaşık nane atıyorum. Ve ocağımızın altını kapatıyorum. Ve çorbamıza döküyorum.
Evet, çorbamız hazır. Evet, çorbamızı servis yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi nohutlar, mercimekler çok güzel. Evet, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Afiyet olsun.